Arkadaşlar limon ve tuz masada, bilginiz olsun.
Zuhal Hanım bence bu çorbayı yemeye bile gerek yok.
E, bir şey diyeyim mi? Birkaç tadım en azından alın demiştiniz ama hayır yani kusura bakmazsanız alamayacağım.
Nasıl ya? Dur daha birkaç...
Zeynep Hanım tuz hiç atmamışsınız.
Bismillahirrahmanirrahim. Bir...
Şöyle e, tuzu bilerek masaya koydum ki yaparken attım aslında ama e, biraz su koyarken
Hani bu bu benim ıspanağa benzemiş. Aynı hiç
tuz, tuz atabilirsiniz isterseniz.
Bunda hiç tuz yok.
hiç hiç koyulmamış.
Yani hiç ne lezzet ne tuz, hiçbir şey.
Tuz yok, kıvam yok, hiçbir şey yok.
İlk baştan da koymamışsınız. İsteyen varsa uzatabilirim ama.
Şimdi bir şey sorabilir miyim?
Ekşiye bile üşenmiş masaya getirmiş limonu.
Bu e, terbiyeli üşenmiş mi?
Evet.
Üşensem böyle güzel bir sofra hazırlamazdım.
Ekşi yok. Sofranıza bir şey demiyorum.
Gerçekten.
Yemeğinizden
Yani demek ki
Tavuğu kemikli tavuk muydu
bahsediyorum.
üşenmek değil.
acaba?
Hem baget hem de göğüs olarak haşladım.
Ama hiçbir lezzeti yok.
Ondan sonra didikledim.
Gerçekten hiçbir lezzeti yok. Yediniz mi kendiniz? Bir bakın istersen.
Ben her zaman kızlarıma da bunu yapıyorum zaten Mehmet Bey.
Siz o zaman formda kalmak için bunu yiyorsunuz bence.
Yok hayır, neden? Ee, sonuçta bir sağlıklı bir
Ne açıdan bunu söyledi?
Yani tatsız tuzsuz hastane yemeği bile bundan daha iyi.
yiyecek bu. Tatsız tuzsuz.
Evet.
Doğru
Kesinlikle evet.
Ha.
söylediniz. Şey,
Yanlış mı söylüyorum?
Çok haklısınız.
hastane çorbası gibi olmuş, evet.
Evet.
Evet, çok ayrıca çok sulu, kıvamsız.
Yani tuzunu ilk başta atsaydınız yine bir tık lezzetli olabilirdi.
Şimdi şöyle söyleyeceğim, kıvamsız diyorsunuz ama bu terbiyeli bir çorba değil.
Tamam.
Yani terbiyeli şehriye çorbası olmadığı için bir kıvamının olmaması normal.
Olabilir.
Bunda kıvam arayamazsınız bayan aşçılar. Ee, şuna gelince, lezzet konusuna gelince, e, evet tuzu olmamış olabilir, doğrudur, haklıdır. E, çünkü çocuk olduğu için evde ben fazla çok da tuz atamıyorum hiçbir şeye. O yüzden masaya da koydum, limon da koydum.
Bayan aşçılar derken, şimdi bunu özellikle bastırıyor ama madem iki çocuk annesisiniz, bu çorbanın böyle yapılmayacağını ya da en azından içilebilecek kıvamda olmasını biliyor olmanız lazım.
Hı hı.
Onu da galiba yardımcınız baktı.
Kaç tane çocuğum var? Bir dakika, kaç tane çocuğum var?
Sizden bundan önce de var mıydı bir yardımcınız?
Bir dakika, ka- bir dakika. Ee, Vazire Özbekistan ve ona bütün yemekleri ben öğrettim evdeki.
Söyledi demin, evet.
Söyledi zaten demin.
Evet, doğru, evet.
Buradaki bütün yemekleri ben öğrettim ona.
Ben bilmiyordum, onunla öğrendim dedi.
Hepsini ben öğrettim. Yani sizce yemek yapmayı bilmiyor olabilir miyim? Siz aşçı olduğunuz halde dün döküldünüz.
Bilmiyor olabilirsiniz. Bakayım, aa buradan da bilmiyorsunuz. Aa buradan da bilmiyorsunuz.
Bir şey söyleyeyim mi? Siz dört günde benim özentim oldunuz.
Durun be.
Fotokopi kendimi gördüm şu an.
Evet.
Dün aynı hareketi ben yapmıştım.
Sizin yaptığınız hareketlerin ne kadar yakışıksız olduğunu anlatmak için taklidinizi yapıyorum.
Hı hı. Öyle mi? O zaman ben de sizin dünkü tak tak şeyinizi yapayım.
Yapın. Öyle miydi? Masaya gelir gelmez masam uyum buyumu konuşursanız, dolaplarımı açarsanız tabii ki öyle
Böyle değil miydi? Beş karıştı suratın. Kıpkırmızı oldun üstündeki gibi.
Peki bir, bir mola kızlar.
yaparım.
Ee, yemeklerle ilgili konuşalım lütfen.
Vallahi ben e, limonu sıktım. E, limonlu su oldu.
Ha.
<laughs>
Ee, sizin <laughs> mermerli et gibi herhalde.
<laughs> Mermerle limonlu su.
Sorun yok.
Yok, mermerin en azından içinde bir şeyler vardı.
O gülüş <laughs> diyor.
Neyse evde mermeri batırır yersiniz artık buna da.
Ben
Götürün giderken.
Evet.
ben de yorumlayayım.
Ya.
Varsa başka bir fikri olan söylesin.
Zeynep Hanım söylemeden ben kendim söyleyeyim. Benim ıspanak gibi bu da hiç lezzetsiz olmuş. Ayrıca nane koymuşsunuz. Yani tavuk çorbasına nane koyulmaz Zeynep Hanım.
Vallahi sizin ıspanağınız bu
Öyle mi?
Evet.
çorbadan daha iyiydi.
Ben bilmiyorum. Ben hep nane koyarım.
Öyle mi?
Yani bizde nane her şeyde, bütün
Peki. Oğuz'a geçelim.
Ben beğenmedim.
çorbalarımızda var.
Evet Zeynep Hanım, elinize sağlık demek isterdim ama onu bile diyemeyeceğim. Yani bunun içine balık atsanız balık yüzer. O kadar sulu.
Ayrıca <laughs> ayrıca tamam anladım.
Terbiyesiz bir çorba o yüzdendir.
Aynen, ama terbiyesiz de olsa Zeynep Hanım ayrıca üzerine nane atmışsın, naneler hep üzerine düşmüş.
Terbiyesiz de mi o seni?
E- Ebru sanatını bilir misiniz?
Terbiyesiz çorba.
Ebru sanatını.
Evet.
Ebru sanatı <clears throat> biliyorsunuz
Ha şöyle suyla böyle çiziliyor.
Evet. Ay daha geçen kızımla yaptık.
Ebru sanatı
Çok severiz biz.
orada bir kimyasal aslında formül vardır. Yoğun bir suyun üzerine daha yoğun olmayan bir sulu boya konur ve su, su boya üstte kaldığı için daha sonra kağıt yolda alınır.
Evet. Akrilik boyaları dökersin böyle.
Şimdi burada o kadar yoğunsuz ki naneler hepsi üstte. Halbuki çorbada nane her tarafta olması lazım. Hep üstte kalmış.
Şimdi bir şey söyleyeceğim.
Ya şu an üstüne kağıttan gemi yapıp koyasım var.
Nane batmalı mıydı?
Efendim?
Dipte mi olmalıydı nane?
Her tarafı dağılması lazım.
Ne? Her tarafa dağılmış zaten.
Üstte olmaz.
Daha nerede
O yoğurt,
Kay daha yemek yaptı.
olacak yani?
Çorban, çorbanın balıkları onlar.
yoğurtlu nane çorbasında oluyor o sizin dediğiniz bu tavuk çorbası
Yayla
Hayır, bunda da olması lazım.
ya.
çorbasından mı
Yo
Evet, yayla çorbasında
bahsediyor?
ha, yoğun olursa her yerinde olması lazım arkadaşlar.
evet.
Şöyle diyelim, e, suyu gerçekten çok fazla olmuş.
Hı hı.
Yani bütün tavuğun lezzetini aslında güzel olacakmış. Çünkü tavukları mavukları koymuşsun, şehriyesi, mehriyesi, baktığımda bütün malzemeleri var.
Hı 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 hı. Hı hı.
E, ama suyunu o kadar çok koymuşsun ki e, almış götürmüş bütün lezzeti. Çok su, birazcık daha kıvamlı. Sen bakmadın mı bunu birazcık daha bir kıvamlı yapsaydın keşke.
Hı hı. İşte ben o ara o koşuşturmada.
Çorba biraz kaynamış arada. Yani çok sulu, gerçekten sulu. Bilmiyorum sen kendi fikrinde ama gerçekten çok sulu. Doğru söylüyorlar. Ama yani hani çok lezzetsiz bir çorba değil. Tavuktan mütevellit zaten bir lezzeti var içinde. Şöyle mi vereyim?
Evet lütfen.
Tamam ama altındakini de verelim.
Altındakini de alalım Zuhal Hanım. Evet.
Şöyle vazireye mi vereyim?
Lütfen. Evet, Vazire de alsın, ben de alayım.
E, soğuk da geldi Zeynep Zuhal Hanım.
Biraz da soğuk geldi.
Onu kimse söylemedi. Yani ılık bile değil. Resmen soğuktu.
Onu konuşmaya fırsat kalmadı çünkü.
Tamam, tabağınızı alayım.
Evet. Ona bile...
Şimdi gül böreği geliyor.
Ben alayım şöyle. Kaşıkla, evet.
Neyli böreğin?
Şöyle bak.
Peynirli. Hı hı.
Peynirli.
Zeynep Hanım sanat mı?
Peynirli olacak tabii Zuhal Hanım.
Şöyle alayım.
Ispanaklı, kıymalı kim uğraşacak onlarla?
Sizinki Malagalı.
Peyniri koyacak, saracak o kadar.
Sizinkini de alayım Mehmet Bey.
Tabii buyurun.
Yani
O alttakini de alabilir miyim?
Ha, pardon.
onun soğanını kavurmakla, içine harç koymakla kim uğraşacak yani?
Hı hı. Bilge Hanım bir şey rica edebilir miyim? Ben geleyim öyle yorum yapın da ben size cevap vereyim. Böyle
Bekliyoruz.
Buradasınız ya, duyuyorsunuz.
yetiştiremiyorum size.
Arkanızdan konuşmadım yani, buradaydınız.
Ya bir bekleyin, ben size geliyorum, cevap vereceğim hemen.
Bekleyemem, yaptım.
Vazire sen demedin mi Zeynep Hanımcığım şey kaçtı biraz suyu çok kaçtı demedin mi?
Ama ben ablamın yanında değilim. O yüzden
Ha sen yemek yaparken yoktun.
Ha.
maalesef.
Okey belki dedim oradaydın.
Şöyle vereyim mi?
Çorbaya sonradan su ekledi.
Aa bak gördün. Sonradan su eklemiş.
Evet. Öyle olunca tamamen zaten lezzet gitmiş.
Zaten çorbaya sonradan eklediğinde gidiyor yani biraz. Onu baştan böyle yavaş yavaş çorbaya su katarken yavaş yavaş kararında yapmak lazım.
Tuz da hiç yoktu.
Kaçtı mı gidiyor çorbanın bütün lezzeti.
Atasözü bile var zaten. Pişmiş aşağı su eklenmez.
Yani suyu biraz çok olmuş olabilir. Belki onu kaçırmış olabilirim arada ama yok işte balık yüzer. Yok nane kalır üstünde. Yok o olur, yok bu olur. Yan yattı, çamura battı. Ee, şey olmuş, bir koalisyon olmuş herhalde. Yarın son gün ya. Ee, Oğuz zaten dünden beri bir strateji içerisinde biliyorsunuz. Ee, Bilge zaten, Bilge'yi ben bugün yok sayıyorum, yokmuş gibi davranıyorum. Çünkü o dolup geldi. Şimdi hani dün üçü aldı ya, sindiremedi, gece uyuyamadı. Bütün gün sabah olsun diye bekledi. Ee, o yüzden hiç alınmıyorum söylediklerine. Sonuç olarak o kadar koşturdum, herkes de gördü.
Hiç sorun yok.
Ben ama Zeynep Hanım'ın hiç olmazsa çorbasının güzel olacağını bekliyordum. Da böyle bir çorba geldi.
Şimdi tavuklu çorba da güzel olur aslında, lezzetli olur mu?
Ya kolay bir çorba da.
Mehmet Bey on aylık evli, hani annesinden öğrendiği halde çorbası çok
Yani.
Yok,
lezzetliydi
Çok güzeldi, evet.
güzel bir
Çok
mesela.
çorbası.
lezzetliydi.
Sadece sadece yoğundu malzemesi.
Kesinlikle yani.
Bol malzeme olsun.
Yani o tabii ki insandan insana değişir.
O da beklemekten bence.
En azından yenilebilir bir şey yaptım yani. <laughs> O başka bir şey, bu başka bir şey.
Ama dur bakalım, börek mörek gelecek daha. Yalancı fahita var.
E tabii ki biz çorbadan başladık daha.
Evet.
Ya Mehmet evde e, eşi biraz fitledi herhalde. Mehmet'in lafları değil bunlar çünkü. Mehmet bugün boyundan büyük konuşuyor. Ama ben ona boyundan büyük cevaplarını vereceğim birazdan.
Yalancı fahita.
Yalancı faytanın inşallah gerçekten yalancı fayta değildir. Neye göre yalancı fayta?
Fajita.
Ben niyesi niye yalancı dedim, hani et mi yok içinde, tavuk mu yok diye. Sadece fırında piştiği için, özel pişirme kapları vardır ya demir döküm kaplarda.
Evet.
Döküm, evet.
Onlar da yapmamış, onun için fırında yaptığım için dedi, yalancı fahita olarak dedi.
Öyle de olsa ama fırında pişmez ki onun eti. Gene tavada, ocakta yapmalıydı.
İşte demek ki oradan geliyor yalancılığı.
Üç tane sosunu getirecek mi? Renkleri kırmızı, beyaz, yeşil.
Guacamole, salsa sosu ve de ekşi krema sosu mutlaka.
Tabii ki salsa. Bir de ekşi krema. O zaten kendi ülkesinin olma sebebi, bayraklarının rengi olma sebebi. O rengin sembolü odur bu arada.
Ha evet evet fahita. Ben de Zeynep'in memleketim nereli?
Tabii.
<laughs> Yok, Meksikalı mı
Hangi ülke?
İşte
diyecektim.
Neresi oluyor?
tortillası gelecek mi?
Meksika.
Dumanı hadi olmaz.
Meksika mı? Yeşil, kırmızı.
Tortillası evet, lavaşlar üzerinde sunacağım dedi. Büyük ihtimalle öyledir zaten.
Vazire, sen benim hiçbir yerde çekindiğimi gördün mü?
Hiç, hiç. Zaten çekinmezsin abla.
Vazireciğim, salataları götürmeye başla sen.
Tamam.
Aa salata, aa hayır hayır, hayır. Salatalara tuz atacağım. Evet, şimdi onda tuzu yok, tuz atmamışsınız salatalara.
Sen biliyor musun, hiç yaptın mı, yedin mi fahita?
Yok.
Etlisi var, tavuklusu var. Böyle soğanları, biberleri renkli, güzel, kırmızı, sarı böyle içine soğan şey koyarsın böyle dürüm gibi.
Kırmızı biber, renkli biberler, sarı biber.
Güzel güzel, ben severim. Evde ben kendim de yaparım.
Murat.
Wrap gibi işte, dürüm gibi şeyimiz, biberlerini, soğanlı sosları falan. Güzel güzel bir yemektir yani.
İnşallah.
Aa, teşekkürler Vazire. Heh, ara yemeğimiz de geldi. Şükürler olsun. Sağ ol canım. Biz başlayalım Oğuz, sendeki sıcaklığına falan bakalım.
Evet.
Salatayı şu an götürüyorum çünkü sonrasında arada kaynayabiliyor. Ee, o yüzden hemen şu an götüreyim. Hatta iki tanesi eksik, onları da çıkartayım dolaptan.
Şehriyeli tavuk çorbası gerçekten çok kötüydü. Ne tadı vardı ne tuzu vardı. Bir kaşığın tamamını dahi içmedim. O kadar kötüydü. Bir kere insanla bir şey yapar, e, meyhane yapardı. Meyhane yapmamış, tuzunu atmamış, limonunu atmamış. Hiçbir şey yapmamış. Sadece tavuk ve şehriyeyi o da tavuk suyunun içine atmış, öylece bırakmıştı.
Şehriyeli tavuk çorbasını çok fazla konuşmaya gerek yok. Sulandırılmış bir tavuk. İçinde şehriyeler pişmiş. E, tuzu yok, e, yemeğin hiçbir şekilde lezzeti yok, bir şeyi yok. Tamamen baştan savma hazırlanmış bir çorba. E, bir insan hayatında ilk defa çorba yapmayı denese herhalde bu kadar.